Sertaç abiyle çılgın hediyeler başlıyor kardeşim. Elimdeki oyuncu kulaklığını aranızdan bir kardeşime çekilişle hediye ediyorum. Yapmanız gereken üç tane şartım var. Birincisi kanala abone olmak. Aşağıdan hemen aboneliği patlatıyorsun, bu bir. İkincisi kardeşim bu videoya like atıyorsun, bu iki. Üçüncüsü de aşağıda yorumlara Minecraft'ta en sevdiğin mobun yani canlının adını yazıyorsun. Bu üçünü tas tamam yapan kardeşlerimi on beş Mayıs Pazartesi günü topluluktan kimin kazandığını açıklayacağım. Bu üçlüyü yap, çekilişe katıl ve oyuncu kulaklığını kazan. Hep birlikte yüz bin abone yolculuğumuz başladı. Kardeşlerim hoş geldiniz. Yepyeni bir atlama videosunda daha beraberiz kardeşim. Dropper biliyorsunuz. Böyle buradan aşağı atlayıp en aşağıdaki merkez noktayı bulmaya çalıştım. Çok sevdiğiniz bir serim bu. Aşağıdan hemen like'ları patlatın ve kaçıncı like attığını yorumlara yazmayı unutma. Çünkü kardeşim senin için burada o yorumuna kalp atacağım. Kalbine kalp atarım, yorumuna kalp atarım ona göre. Çekilişe katılmayı da unutmayın kardeşim. Abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz ve yorumlara en sevdiğiniz Minecraft mobunun adını yazıyorsunuz. on beş Mayıs Pazartesi günü sizlere cevabı ve kazananı açıklıyorum. Hadi bismillah şöyle bir atlayalım bakayım. Önce bir sistemi bir göreyim. Evet, buralardan şöyle atlıyorum. Oo, çok yaklaşmıştım. Tamamdır, burası basitmiş. Şimdi bak tam şu kenardan, hayır hayır hayır. Dur kardeşim bir dakika, şöyle bir zoomlayayım. Bak tam şu aradan şöyle. Evet evet evet. evet. Hayır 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 hayır. Hmm, birazcık şöyle gidelim. Birazcık. Allah deme. Geliyorum geliyorum geliyorum. Evet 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 evet. Evet be, işte bu kardeşim. Çok güzel. Buraya atladım. Şimdi şu kapıdan geldiğim yere geri döneceğim. <laughs> Birinci atlayışı başarıyla tamamladım kardeşim. Şimdi bakın burası bir numaraydı. Burayı hallettim. Hemen şimdi iki numaraya gideceğim. Burada bakın on beş numaraya kadar atlayıcılar var. Her biri birbirinden daha da fazla zorlaşıyor. Bakalım bunu başarabilecek miyim? Bismillah. Evet şöyle atlayış yerimi de ayarlayayım. Ay bura nasıl bir şey ya? Bak şu arası boş gibi. Şu aradan şöyle geliyorum. Şöyle ileri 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 ileri. Evet evet. Oo, bu biraz uzaktaymış. O zaman bak tam şuraya doğru atlamam lazım. Bir dakika. Doğma yerim şura olsun. Bak tam şu aradan. Evet evet evet. Hayır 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 hayır. hayır. O, o yeşili nasıl, neden bir yeşil oraya o kadar bir yeşil konur? Şimdi bir de atlıyorum kardeşim. Bu yeşil çok büyük. Buradan olmaz. Ben abicim şöyle karşı taraftan atlamam lazım. Bu arada kardeşim yüz bin abone yolculuğumuz başladı biliyorsunuz. Çekilişlere de bu yüzden başladım zaten. İnşallah en kısa zamanda Sertaç abiniz olarak plaketi almayı başarırız. Çünkü siz küfürlü ve saçma sapan YouTuber'ları izlemeyin diye bak ben burada neler ediyorum. Dur. Ha böyle aradan bir atlayayım. Abi yeşil çok büyük ya.
Ben mecburen yeşilin ee, şu tarafından, yani en iyi böyleydi. En iyi böyle aşağılara kadar inmiştim çünkü. Bak tam şu yeşilin oradan hareket edeceğim. Aha atladım. Ana bu kadar kolay mıydı ya? Haha çocuk oyuncağı. Lup, hemen geldim. Tamam burayı da hallettik kardeşim. Şimdi üç numaraya gidiyorum. Bu arada aranızda güzel yorum atan varsa falan yani kalplerim ha, kalpli. Benim okumamı istediğimiz şeyleri yorumlara yazın. Ben okuyorum yorumlarınızı. Mining Pit. Hemen şurada bir doğma noktası ayarlayayım. Ay burası bir ana, bir dakika. Tam şu köşeden atlarsam. Evet çok güzel girdim. Oh ya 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 çok az kalmıştı. Dur o zaman. Şimdi bir dakika. Hangi tarafta doğru kalıyordu? Tam olarak şu tarafta galiba. Şöyle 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 şöyle. Oo. O zaman biraz daha ileriden atlayacağım bak şuradan. Şu taraftan aşağı kadar mesela tam şu aradan. Bak şöyle indim. Şöyle kenara. Ha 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 ha, işte bu kadar ya. Kardeşim Sertaç abi bir dropper prosudur yani. Dropper prosu. Yani tam bir atlayıcıdır kardeşim. Üçüncü level'ı da hallettim. Like'ları yapıştırmayı unutmayın oğlum. Bak hepiniz çekilişe katılın. Oyuncu kulaklığı veriyorum. Boru değil yani. Evet şimdi burayı da halledelim. Bismillah şuradan gelelim. Hadi bakayım. Şimdi bak şuradan inersem atla bakayım. Evet şu köşeye. O o o o o o o hem de tekte. Aga tekte aldım. Bu zamana kadar hiç tekte almamıştım. Gayet başarılıyım bu konuda. Öğrendim vallahi Minecraft'ta Minecraft olmayan her şeyi öğrendim. Bir survival kasmayı öğrenemedim. Evet şimdi buradan böyle hemen. Ah oğlum yatmayacaktık. Dışarıda gece olmuş yanlışlıkla. Evet kalkalım. Şimdi burası çok böyle cafcaflı gözüküyor. Bak tam şu köşeden atlayıp şuradan aşağıya. Evet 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 evet. Aa dur. Biraz daha şu taraflara bak. Biraz daha. Aa burası birazcık zor. Aa evet yaptım. Evet. Abi bir sonrakine gideydim ya. Şimdi bak Müslüman adam pes etmez kardeşim. Uop. Evet be başardım. Nerede kardeşim bu ya? Geldim geldim. Kör müsün? Geldim geldim. Aha da burayı da paketledik. Çok iyi. Level beşi de hallediyorum. Bakalım level altı. Böyle başaramayacağım zorluk kaçıncıda başlayacak? Şimdi altıncı seviyedeyim. Evet altıya geldik. Aha. Dur bakayım. Şu aradan. Uf geçtim be. Evet evet evet. Oba tekte aldım. Yine tekte aldı Sertaç abiniz. Evet bakalım bu videoya kaç like gelecek. Çünkü başarılı olduğum bir video bu. Tamam kardeşim altıyı da hallettim. Şimdi hemen cicik yediye geliyorum. Hadi bakayım. Her... Bence şuraya doğru sıçrayarak inmem gerekiyor. Şöyle biraz ileri ileri ileri. Evet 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 evet. Vay be kardeşim. Vay be kardeşim. Vay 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 vay. Oğlum çok iyiydim ya. İlkinde atladım ha. Kardeşim bu konuda kapışmak isteyenler gelsin, içinden geçerim. Şimdi kardeşim en başa sekizinci seviyeye gidiyorum. Bakın şimdi bu hızlandırmalı bir yer. Vıcıt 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 vıcıt. Ya süpersiniz. Aha Bir de aşağı düşeceğiz. He, sekizinci seviyeye geldim. Terrain Drop'muş buranın adı. Tıkladım. Bir dakika oğlum, yatak engellenmemesi gerekiyor benim. Aa, bu neymiş? Zümrüt. Şimdi abi. Hadi bakayım. Bak burası o kadar kolay bir yer değil. Ben şöyle ah. Ay ay ay. Oğlum bura zor. Bak şu araya atlamam lazım. İleri ileri. Ah. Bir dakika. Ah, yanlışlıkla düştüm. Aa, bir dakika. Tamam şimdi kardeşim. Şimdi bak. Ee, tam şuraya. Devam et, devam et, devam et. Havuz, havuz, havuz neredesin? Aa, havuz en uçtaymış. Ne alaka oğlum havuz? Aa, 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 uf be. Havuz umarım bu taraftasındır. Ah, diğer taraftaymış. Çok güzel iniyorum. Hadi oğlum. Tam köşe köşe, evet. Aa. Evet, in aşağıya. İn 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 in. Evet. Hayır be, tam bir turuncunun kenarından gitti. Hadi bismillah. Her işimizin başı bismillah kardeşim. Başka türlü biz hiçbir işe başlamayız. Evet, atladım be. Aa, nasıl oğlum, orada ben suya düştüm. İndim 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 indim. Evet be, başardım. Sertaç abi sekizinci seviyeyi de geçmeyi başarıyor. Hadi bakalım şimdi dokuzuncu seviye. Bakalım bunu başarabilecek miyim? Tabisi de Müslüman adamlar her şeyi başarır kardeşim. Bizler akıllı insanlarız oğlum. Böyle bağıra çağıra iş yapmayız biz. Düşüne düşüne iş yaparız. Vay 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 vay. Bak şurada bir boşluğu yakaladım. Şimdi halkaların arasından çok iyi indim. Çok iyi indim. Havuz nerede? Havuz nerede? Havuz, havuz yok. Oğlum çok küçük bir havuz mu koydunuz oraya? Havuz havuz havuz. Aa, havuz şurada. Bak dümdüz aşağı kadar inebiliyorum. Havuz. Havuz şurada. Evet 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 evet. Ah. Tamam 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 şuradan. Şimdi şöyle indim. Güzel. Bir, biraz kaykıl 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 kaykıl. İniyorum. Çok güzel indim abi. Çok güzeldi be. Bu zamana kadar ki en profesyonel atlayışlarımdan bir tanesini yaptım. Aga ben bu sporu yapıyorum. Bu dropper işi benim işim kardeşim. Hop hızlandım. Hemen onuncu seviye geldi. Oo, nether'lı seviye. Evet. Şöyle bir atlayarak bir deneyelim. Çünkü Allah de be, kafayı gömdük. İn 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 in. Uy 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 uy. Havuz. Ana havuz şurada. Havuz şu tarafta abi. O zaman ben şöyle atlayıp şöyle ileriye doğru gideceğim. Şu havuzun havuz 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 oradaymış. Bir dakika, ben böyle atlayıp şu tarafa doğru gidiyorum. Havuz tam şu köşede galiba bak. Şuradan aşağı inersem ama orada ay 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 havuz. Havuz oradaymış. Havuzum neredesin? Abi havuzun yerini saptayamadım şu anda. Bir dakika, buradan doğacağım. Şu, tam şu köşeye Allah. Hayır hayır hayır, vurdum ya. Ya Öldüm. Bir dakika bak, dümdüz aşağı iniyorum. Havuz nerede? Kafayı yan çevireceğim arkaya doğru. Şimdi ileri. Ve evet be. Aa, tam köşedeydi. Şimdi başarıyorum kardeşim. Şimdi kaykıl. Biraz daha kaykıl. İleri kaykıl, ileri. Evet şöyle geri. Şöyle ileri ileri ileri. Bak hop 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 hop. Hadi başarıyoruz. Hadi. Geç kaldım ama bu sefer. Geç kaldım, geç kaldım, geç kaldım. Oh, başardım. Başardım. Yüksek bir yerden düşmedim. Evet abi, ileri abi, ileri abi. Çok güzel abi. Aa, oğlum o havuz değil mi? Üstünde cam mı var onun abi? Aga bir dakika, havuz başka bir yerde. Oğlum bana fake mi atıyor bu harita? Oğlum havuz nerede? Biraz daha içeriye doğru yapacağız o zaman. Bak biraz daha ileri, biraz daha ileri. Biraz daha buradan. Abi tamam. Oğlum havuz o ya. Üstü mavi cam kaplı mı onun? Ya bir dakika. Allah'ım hileler etkin değil. Oğlum havuz bu. Aga bu havuz değil. Oğlum ben lava mı atlayacağım? Oğlum bir dakika, ben lava atlayacaksam bu hiç komik değil. Abi lava atlayacağım ben. Muhtemelen bu lava atlayacağım. Bakayım. Abi lava atlayacağım. Bir de bu arada lava atlıyorsun ama kapı yok. Allah Allah, çık bakayım yukarı. Lava atlamak çok kolay abi. Lava atlarım ben. Yani lava atlamakta bir şey yok. Heh, bak şimdi kardeşim. Buradan hemen atlıyorum. Bir sağ, bir sol. Şöyle bir geri. Ah yok, ileri. Pardon. Bak şöyle atlıyorum abicim. Şöyle hemen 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 aradan. Hop. Ah be, lava düşemedim. Abi bir dakika. Şuradan lava düşerim ben o zaman. Geri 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 ileri ileri ileri. Evet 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 evet. Al sana, lava düştüm. Oğlum lava düşünce de. Ha, lav havuzuna düşeceğim. Anladım. Bak şurada büyük bir lav havuzu var. Bak şu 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 şu. Şunu atlayacağım. O şimdi daha ileride, tamam mı? Şimdi bak şu aradan geçtim. Evet ileri gidiyorum. İleri oğlum, ileri oğlum, ileri oğlum. Hadi oğlum, atladım. Abi atladım ya. Abi bana böyle çakallık yapmayacaksın. Bak bu sefer hop. Evet. Ya oğlum lav havuzuna atlıyorum. Niye böyle yapıyorsun? Bak şimdi al oğlum. Bak böyle gösteriyorum. Bak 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 bak. Ah ah olmadı, pardon. Bak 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 bak. Ah bir daha yapıyorum. Bak şimdi böyle ileriye ileriye gidiyorum. Allah Allah. Oğlum ileri ileri. Tam o köşeden mi kafayı çarpıyorum? Biraz daha böyle bak sürttüre sürttüre geldim şu an. Abi ya. Abi yok, bu işte bir hata var. Ben net söylüyorum ya. Bu işte hata var abiciğim. Abi havuza düştüm bak, görmedin mi demin ya? Ya kenardan ayağım çarpıyor. Bak şimdi tom tom abi al. Al abi, ortasına düştüm ya, ortasına düştüm. Ortasına düştüm, gördünüz işte. Neyse kardeşim, bu haritada hata var ya, ben bunu kabul etmiyorum. Buraya kadar izlediyseniz abi sonuna kadar izledim diye yazmayı unutmayın. Bu arada hepiniz çekilişe katılın oyuncu kulaklığına. Şartlarım nelerdi kardeşim? Abone olma şartım var. Like atma şartım var. Bir de yorumlara en sevdiğim Minecraft mobunun adını yazma şartım var.
on beş Mayıs Pazartesi günü açıklıyorum. Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. Ekranda vlog kanalımın videoları var. Onlara tıklayıp vlog kanalımdaki çocuklarımla eğlenceli videolarımı da izleyebilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın.